Sen yine de gözüme görünme. Beni mi gördün?
Ne sana
Gördüm.
Gir içeri kapını kilitle.
taparım, ne seni ararım.
Anladın?
Allah'ım sen benim aklımı kaybettirme ya Rabbi.
Amin ya Rabbim inşallah.
Ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz
Kızı oruçla göndermez.
Yola göndermedim zaten.
edemem. Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem.
Göndermezsen silerim seni dedi ba. Laf dinleyen mi var? Gelme diyorum peşimden geliyorsun. Gitme diyorum kıza gidiyor. Aynısınız işte de.
Acılarım heveste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim.
Aa, sen kurban ol bize. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Sen aklıma mukayyet ol Esat.
Topu topu bir deste, ara sıra bir besle, iki nota bir besteyim. Seni çöpe atacağım, poşete yazık.
E, çık çıkabilirsen.
Bir sigara yakacağım, ateşe yazık.
Kimsin?
Aşk gidene acımak, bu yükü taşımak, yarayı kaşımak.
Bu nedir şimdi? Beni sildin diye tanımazlıktan mı geliyorsun?
Hanım bir çekil de.
So